Selamünaleyküm. Böyle üç tane bir sunak var. Birbirine akıntılı. Burada bir büyük sunak var. Burada iki tane kare oyma var. Bu büyük sunak. Buradan akıntı vermiş. Burası çukur. Buradan burada bir çukur, sunak gibi çukur var. Buradan geliyor. Buradan bu sunağa giriş yapıyor. Sonra bu sunaktan yine çıkış yapıyor. Sonra orada yine iki tane kare oyma var. Buradan bu büyük sunağa giriyor. Buradan yine akıntı vermiş. Buradan bu büyük sunağa giriyor. Evet. Buradan bir <clears throat> yön vermiş. Doğu tarafına. Ha, içinde bir murç izi var. Sonra bu büyük sunaktan Büyük sunaktan akıntı vermiş bu sunağa. Buradan böyle indirmiş aşağıya doğru. Buradan bir netice alınmadı. Bu kare bir oyma. Üçgen şeklin gibi. Bu tarafa yön vermiş. Yardımcı işaret. Yani yanlış yere uğraşmışız. Yeri burası. Burada bir kabartma ve oyma şeklinde üçgen var. Burada küçük hali var. Ve burada yaslama kayalarda olan bir de aynı şekilde yine üçgen tarzında oyma var. Sonra burası böyle düpdüz gidiyor. Şunlar falan yaslama taş.
Burada hep şu taşlar falan hep yaslama. Aynı şu taş değirmen taşı gibi yaslama yine oraya. Sonra buradan bu yaslama taşlarının üstünden böyle taşlar çıktı. Hep kesme taş. Umarım doğru yerde uğraşacağımızı zannediyorum. Etrafında çok sayıca sunak ve işaretler var. Yine hemen burada bir sunak var. Burada çok sayıda işaret var. Burada bir sunak var. Burada bir kabartma bir şey var. Burada yine bir sunak var. Aşağıya akıyor. Evet, balığın üst tarafında yine Burada oymalar var. Burada var. Sonra hemen az ilerisinde yine oyma var. Bir de böyle bir şey var.